Netflix'in yeni yerli yapımı Kübra dizisi izleyiciyi beğenme konusunda uç noktalarda ikiye bölmeyi başardı. Bir kısım izleyici çok beğendiğini ifade ederken bir kısımsa dayanamayıp yarıda bırakacak kadar kötü olduğunu dile getirdi. Dizinin iyi mi yoksa kötü mü olduğunu incelemeye almadan önce bence konuşulması gereken önemli bir noktaya dokunduğunu söylemem gerekir. O da teknolojinin tüm olanaklarından yararlanıldığı bir dünyada inançların nasıl kötüye kullanılabilecek olması, boyutlarının ne kadar ciddi hale gelebileceğidir. Şimdi hikayeyi anlatırken eş zamanlı olarak bu konuya değinelim. Sonra da dizinin iyi ve kötü yanları üzerinden incelemesini yapalım.
Allah işini gücünü bıraktı. Olacakları bir tek sana söyledi. Öyle mi? Aynen öyle.
Ana karakterimiz Gökhan, cep telefonundaki bir uygulamadan gelen mesajların kısa sürede gerçeğe dönüşmesiyle darmadağın olur. Mesajlar bir öngörü sahibi gibi kısa gelecekte yaşanan olayları ardı ardına gösterir. Kahramanımız buna önce inanmak istemese bile gelen başka gizemli mesajlar üstü kapalı cümlelerle Gökhan'ın zihninde şok edici bir cevap oluşturur. Mesajların Allah tarafından gönderildiğine dair tüm benliğiyle inanmaya başlar. Tabii askere gittiği dönem onu alt üst edecek bazı olaylar yaşadığından hayat tarzını değiştirmiştir ve artık maneviyatı oldukça güçlü bir yaşam sürmektedir. Bu sebepten dolayı gelen mesajlara inanması daha kolay olur. Kendini bir elçi olarak ifade eden Gökhan kısa sürede oldukça geniş bir kitleyi ikna eder ve etrafında birleştirir. Yaşanan mucizevi olaylar ise zamanla kalabalığın çığ gibi büyümesine neden olur. Artık etrafında sayısız müridi vardır ve bir elçi olarak Allah'tan mesaj yoluyla geldiğini söylediği emirleri yerine getirmeye çalışır. Şimdi buraya kadar anlattıklarımızdan yola çıktığımızda teknolojinin aslında insanların inançlarını nasıl suistimal edebileceğini rahatlıkla görebiliriz. Ki bence dizinin bu yönü anlatılmaya değer. Dikkat ederseniz gelen mesajların dizide doğruluğunun artık hiçbir önemi kalmamıştı. Kanıtlanması gerekmezdi. Biri çıkıp Tanrı'nın elçisi olduğunu söylemiş, bazı ufak tefek doğaüstü olaylar gerçekleşmiş ve nihayetinde insanlar sorgulamadan inanmaya başlamıştı. Çünkü hangi türde olursa olsun inanç insanların güçlü yanı olmasının dışında ayrıca bir zaafı olarak da nitelenebilir. Gelişen teknolojinin yapabilecekleri göz önüne alınırsa bu hassas noktaya kötü niyetli ama doğru dokunuşlar insanları ciddi olayların yaşanabileceği yanlışlara hızla sürükleyebilir. Bu sadece dini inançla da ilgili değil. Günümüzde bildiğiniz gibi uzaylıların dünyaya belirli zamanlarda geldiklerine inanmak isteyen çok büyük bir kesim var. Görsel efekt kullanarak gökyüzünde tanımlanamayan bir cisim oluşturulduğunda ve bunun uzaylılara ait olduğu söylendiğinde bu yüzden bir anda sosyal medya küresel çapta sayısız insanın aklını kolayca karıştırabiliyor. Çünkü bu inanca sıkı sıkıya tutunan ve uzaylıların bizi ziyaret ettiğine inanan dünya çapında görmezden gelinemeyecek kadar ciddi bir kitle var. Yani anlaşılan o ki yanlış ellerde muazzam bir noktaya gelme ihtimali olan teknoloji, her türlü inancın sömürülmesi konusunda çok büyük bir kaos yaratabilir. Peki dizi nasıldı?
Anlatılmak istenen konuyu ele aldığımızda bence bu yönüyle iyi bir ana tema vaat ediyor. Zaten hikaye Afsin Kum isimli yazarın aynı adlı eserinden uyarlanmış ve dikkat ederseniz genelde kitap uyarlamalarının konuları takdire değer olur. Ama genel açıdan diziyi ele alırsak aslında iyi işlenebilecek bir konuyu güçlü bir senaryo ile aktarmayı maalesef başaramamışlar. Öncelikle gereğinden fazla karanlık ve kasvetli bir ortam yaratılmış. Evet, elbette konu gerilime dayalı karanlık bir hikaye sunuyor ancak etkisinin bu kadar baskın olması gerekmezdi. Buna bir de fazla ağır tempo eklenince izlenmesi zor bir seyir ortaya çıkmış. Kendini tekrar eden sahneler var ve bu durum bir zaman sonra hikayenin monoton hale gelmesine neden oluyor. Ayrıca böyle bir olay yaşanıyorsa bunun dünya çapında ses getirmesi gerekirdi. Olaylar başta tabii ki kahramanımızın etrafında şekillenecekti. Ancak zamanla ülke çapında ve daha sonra dünyada yankılandığını gördüğümüz küresel bir kaosa şahit olmalıydık. Bu olmayınca olaylar dar bir alana sıkışmış ve bu yüzden işin boyutunun büyüklüğünü hissedemiyoruz. Netflix'in buna benzer başka bir dizisi olan bu yapım bunu iyi biçimde ele alıp küresel çapta nasıl bir etki yaratabileceğini gösterebiliyor. Bir sezonda iptal edilmiş olsa bile bu diziyi de izlemenizi tavsiye ederim. Ama diğer yandan dizi anlatmak istediği hikayesi sosyolojik açıdan ve inançların nasıl kullanılabileceği üzerinden oluşturduğu etkiyle bence izlenmeli. Çünkü kendini Allah'ın elçisi olarak gösteren bir kişinin kısa sürede sayısız insanı ne kadar güçlü bağlayabileceğine dair görülmesi gereken bir anlatım sunuyor. Sonuçta inanç söz konusu olduğunda teknoloji böyle bir güç ile kullanılırsa insanlar bir kurtarıcıya duyduğu isteği mutlak bir bağlılık üzerinden gösterebilir. Dizinin bir sahnesinde Gökhan evden çıkarken insanlar onun etrafını sarıyor ve ona dokunarak kurtarıcıları olduğunu ifade ediyorlardı. Bu sahne efsane Matrix serisinin ikinci filminde ana kahraman Neo üzerinden de bu şekilde gösterilmişti. Neo asansörden çıktığında onu bir kurtarıcı gibi gören pek çok insan bağlılığını göstermek adına girişte heyecanla bekliyordu. Bu arada Çağatay Ulusoy'un oyunculuğunu ben her zaman beğenmişimdir ama bu dizide bana göre çıtayı oldukça iyi bir noktaya çıkarmış. Psikolojik sorunlarla boğuşan bir adamın saplantısının hangi boyutlara çıkabileceğine dair iyi bir örnek sunuyor. Diğer tüm değerli yardımcı oyuncuların da başarılı bir performans sergilemiş olduklarını söyleyebilirim. Her ne kadar eksikleri bulunan bir dizi olsa bile vaat ettiği hikaye üzerinden bence izlenmeye değer. Çünkü özellikle sonunda hem bilimkurgu hem de inanç üzerinden konuyu bağlayış şekli oldukça tatmin edici. Dizi ana karakterin inancı ve seçimleri üzerinden son bölümde öyle bir noktaya dokunmuş ki ucu açık anlatış şekliyle herkes kendine göre bir sonuç çıkarabilir. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. Keyifli seyirler.